Başladı mı? Arkadaşlar şimdi size kantron yağı yapacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu kantron otu, bu kavanozumuz, kavanozumuz. Bunu böyle büküyorum. Güzelce kavanozun içine dolduruyorum. Şimdi kantron o bitkimiz burada. Şimdi üzerini, bu da zeytinyağımız. Saf zeytinyağı. Yavaş yavaş boşaltıyoruz. Görüyor, gördüğünüz gibi aynen böyle boşaltıyoruz. Her derde deva. Her derde deva bu ot. Bu yeterli. Bir süre güneşte bekletiyorum. Ondan sonra kaldırıyorum. Hangi tarihte yaptı bunun kapağın üstüne de tarihini atıyorum. Bu böyle kalıyor. Ne zaman ortalama daha önce yaptıklarım var, onu kullanıyorum. Ne zaman biterse bunu açıp kullanıyoruz. Bu kadar basit. Nasıl usta?